Merhaba arkadaşlar. 20 Ocak İzmir At Yarışı tahminleri yorumlarıma geçmeden önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi verdiğimiz buradaki atlar, tahminler, yorumlar bilgi amaçlı. Yani illa bunlar gelecek, yok senin atın gelmedi, yok bilmem ne. Kimin atı gelmiş ya? Koskoca Ferdi Akıncılar, Hakanların atları yatıyor. Günde 50 bin liralık, 100 bin liralık fanatikte oyunlar var. Kaç tanesi 10 lirayı, 10 bin lirayı, 5 bin lirayı yakalamış? Ben her zaman söylüyorum, altılı zor bir oyun. Altılı oynamayın. Oynarsanız da 20-30 lira 2-3 tane bankoya atın geçin. Yani bu altılıyı bilmek şeytan, şeytan var bunda, şeytan arkadaşlar. Virgüllü ikili oynayın, dörtlü oynayın. Ben zaten altılı oynamıyorum. Oynamayın da diyorum. Yani altılıyı tutturmak o kadar zor ki. Tutturursanız 200-300 lira alırsınız. Etrafınıza bakın. 5000 lira yakalayan 5 arkadaşınız var mı ya? Yoktur. Mümkün değil ya. Sabahtan akşama kadar geliyorlar. Üniversite olsa profesör olurlar, ders çalışıyorlar. Akşam eve giderken son dolmuş parasını ikiliye yatırıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Altılı çok zor bir oyun. Oynamayın. Oynarsanız da 2-3 tane tek atın. Öyle oynayın. Ben yani benim tavsiyelerim, benim tecrübelerimden size belki bir şey kalırsa memnun olurum yani. Başka yapacak bir şey yok. Bugünkü tahminlerimde 4. koşuda 10 nolu Sinoplu Merve. Banko ama ben bunu derecesi şeyi galobuyla falan banko veriyorum. Her zaman söylüyorum, bankoyu atmak da önemli ama yatıyor. O ayrı bir konu. 5. koşuda 8 nolu Flashboy. Bunu da banko tutuyorum. 400 metre 0.23, 600 metre 0.35 20 kalıbı ile. Ben dörtlü yapıyorum mesela. Bu iki atı banko atıyorum. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. 60-70 liralık bir dörtlü. 6. koşu 2 nolu Beyond the Sea. Bu atı ben sürprizde birinci at olarak tutuyorum. 2.09.42 güzel bir derecesi var. Virgüllü ikili tahminlerim. Birinci, ikinci koşu 1-5-7. Üçüncü koşu 9, 11, 13. Altıncı koşu 2, 4, 8. Yedinci koşu 1, 8, 11. Mesela bir virgüllü ikili yakalasam 20-30 lira bütün masraflarımı çıkartıyor benim. Altılı ganyan çıtam. Birinci ayak 2, 7, 6, 1, 5. İkinci ayak 13, 9, 1, 3, 11, 2, 10, 10 tek, 8 tek, 2, 6. Son ayak 1, 3, 8, 7, 11, 5. Dörtlü ganyan tahminim var. 10 tek, 8 tek, 2, 6, 3, 8, 4, 7, 1. Son ayak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 14. Herkese bol şans.